Daha dün galiba Cumhurbaşkanı e, kırk iki bin lira tutarında bir enflasyon e, gideri istemiş maaşına. Yani geçtiğimiz günlerde enflasyon yok, hayat pahalılığı var demişti. Ama birkaç gün sonrasında da kırk iki bin T L enflasyon farkı isteyebiliyor maaşına. Yani bu kadar e, hani her gün bir farklı bir Tayyip Erdoğan'la karşı karşıyayız. Mesela geçtiğimiz günlerde Numan Kurtulmuş'tu galiba. Maalesef dedi iki binli yılların başında Türk parası çok değerliydi. Özellikle bu ihracatı artırıyordu. Şu anda pardon ithalatı. Şu anda da pek değişen bir şey yok gerçi. E, gerçi doların düşük olduğu dönemlerde de hani insanlarımız çok bahseder ya işte telefonların şu anda çok pahalı olduğundan. Maalesef iki bin on, iki bin on iki, iki bin on üç yıllarında da e, hani asgari ücretin dört beş katı telefonlar vardı. Bugün de belki beş altı katı. Yani her daim daha kötü bir duruma gidiyoruz. Geçmişte daha iyi olan bir şey yok. Şöyle söyleyeyim, e, mesela vatandaşlar arasında ben kendim e, hayatımda ilk defa işsizlik maaşı aldım. E, yaklaşık yedi sekiz ay önce falandı. Verilen tutar şuydu, e, bin yüz doksan iki T L. Yani buna şaşırmayan bir insan ben daha göremiyorum. Asgari ücret zammı açıklandığına Çalışma Bakanlığı'yla telefon üzerinden görüştüm. Ee, yeni bir güncelleme olacak mı diye sordum. Hayır, bu geçtiğimiz yıldan başladığı için sizin ücret başlangıcınız sizi etkilemeyecek dendi. Peki e, bu enflasyon da beni etkilemeyecek mi diye sordum yani. O kadar şey değişiyor, ben etkileniyorsam bin yüz doksan iki lirayla ne yapabilirsiniz? Hayatınızda ilk kez işsizlik maaşı alıyorsunuz ve bu sizin hakkınız olan bir şey. Mesela önceden kısa çalışma ödeneği verilmişti hatta. E, malum insanlar o zaman hem çalışmıyorsun hem e, devletten para alıyorsun şeklinde e, birbirlerine karşı yat-, yaftalamalarda bulunuyorlardı. Sürekli birbirimizin işte e, giyimiyle, işte ayağındaki ayakkabısıyla, görünümüyle veya işte yaptırdığı bir herhangi bir estetik operasyonla bile dalga geçip çok görebiliyoruz. Yani baktığınız zaman e, evet evet çok beyaz. E, yüzde yüz on sekizlik özel hastane, yüzde on beşlik devlet hastanesi yapımı var. Yani bu özel hastanelerin ne kadar rağbet gördüğünü, normal sağlık kuruluşlarındaki e, tedavilerin ne kadar kısıtlı olduğunu gösteriyor. Mesela geçtiğimiz günlerde benim memleketim Giresun, orada hastanedeki sağlık çalışanlarıyla birlikte has-, hastalar hastane önünde e, doktorumuz yok, asistanlarımız yok diye eylem yaptılar. Tayyip Erdoğan'ın da geçtiğimiz hani zamanlarda doktorlar için yaptığı açıklamayı da biliyoruz.
Sürekli bir tehdit havası oluşturulmuş halka karşı. Halk da e, malum bunu çok seviyor. Birbirimize karşı, komşularımıza karşı sürekli onun arabası var, onun elbisesi var, bunun şöyle işi var diye birbirimizin e, üstündeki rızıklarda gözümüz. Kur'an'da bile şey diyor mesela, Allah'ın birbirinize karşı üstün kıldığı şeyleri sürekli arzu edip durmayın diyor. Ama bizim insanımız tam tersinde Cumhurbaşkanı'nı her türlü şeye layık görüyorlar. İşte e, hatta onun Allahu Teala'nın bütün vasıflarını üstlendiğini, peygamberin tüm özelliklerini üstlendiği, ikinci peygamber olduğunu, Allah'ın elçisi olduğunu söylüyorlar. Hiçbir zaman hiçbir peygamber, hiçbir elçi toplumun düşük standartlarda yaşayan insanlarına karşı daha yüksek mevkilerde yaşamamıştır. Hatta hadislerde derler ya, işte yabancı kavimler gelip hanginiz Muhammed derlerdi. Peygamberi tanıyamazlardı standartlara uygun halktan biri oldukları için. Ama baktığınız zaman biz Musa'dan bahsedip Firavunlar gibi yaşıyoruz veya yaşayanları destekliyoruz. Sürekli dediğim gibi birbirimizi aman bak on beş Temmuz'daki gibi olursunuz, şöyle olursunuz. Toplum bir baksın on beş Temmuz'da nasıl bir başlangıç olduğunu, polis memurunun biz nasıl köprüde girişe izin vermeyeceğiz deyip de ama ben korkmam giderim diyen olursa buyurun git, gitsin diye biz onları tutmuyoruz deyip öyle çekildiğine bir baksın, on beş Temmuz'un nasıl ilerlediğini görsün. Başka düşüncelerini yansıtmak isteyen insanlar da vardır. Ee, umarım size de Allah bu şekilde yardımcı olur. Daha fazla insana ulaşırsınız ve insanlar görüşlerini korkmadan dile getirebilir. Temennimiz bu yönde. Ee, üzülüyorum. Papazı vermem deyip birkaç gün sonra papaz teslim ediyor. Araplara katil diyor, dava vermem diyor, davayı teslim ediyor. İşte e, Pınar Gültekin'in davasını bizzat takip edeceğim, kınıyorum, cezasını alacaktır deyip cezası açıklandığında hiçbir şekilde tepki vermiyor. Zaten yıllar önce de açıklama yaptığı gibi kendimizi kandırmaya gerek yok. Ben emir komuta merkezim bana eğer papaz elbisesi giyeceksin diyorsa papaz elbisesini gider giyerim demişti. iki bin yedi yılıydı galiba. Sayın Öcalan aldığı kellelerin hesabını veriyor demişti. Devlet Bahçeli de ya bir cumhurbaşkanı sayın diyorsa vatandaş ne yapsın onlar da söyler diye muhabire röportaj vermişti. Yani görüyoruz e, çoban bile olamaz, muhtar bile olamaz demişlerdi Tayyip Erdoğan için. Şimdi ilale, ilelebet bir ilah şeklinde ilan edilmiş durumda. Yani e, üzülüyoruz halimize. Yurt dışındaki yaşayan vatandaşlar da sürekli e, eurolarının T L karşılığına bakıp da ya işte Türkiye'de her şey çok yolunda, tatilimizi güzel bir şekilde yapıyoruz deyip bizi bunun üzerinden ya devletinizin kıymetinizi bilmiyorsunuz şeklinde eleştirmeleri çok yanlış. Ee, nasıl söyleyeyim size? Oraya gelmek isteyenlere P K K üzerinden, FETÖ üzerinden gel- geliyorlar diyorlar. Acaba onlar P K K üzerinden, FETÖ üzerinden mi alınmışlar zamanında Almanya'ya veya Amerika'ya? Bunları onlara iletmek istiyorum.
Bol bol da selamımı söylüyorum. Ee, benim Facebook, pardon YouTube hesabım da Taner Tatlıtuğ olarak geçiyor. Oradan da çok münakaşa e, ilerletiyoruz. Bu şekilde düşüncelerim, e, başka insanların da sesini duyulmasını isterim. İyi çalışmalar.
Teşekkür ederim.
Ekonomi yani sormak bile hata bunu, gayet kötü. Yani yeterince kötü. Öğrenciler için özellikle gayet kötü. Hani insanlara, ben aileme de şaşırıyorum aynı zamanda. Çünkü benim babam hani kaç para maaş aldığı bile değil, tırcılık yapıyor. Yani bize bakamıyor bile. Şöyle diyeyim, hani para da yollayamıyor bize. Biz de iş arıyoruz, bir yandan tarlalara gidiyoruz, çalışıyoruz. Ben on sekiz yaşında bir öğrenciyim. Benim üniversite sınavına mı hazırlanmam lazım, yoksa tarlaya gidip çalışmam mı lazım? Yoksa kendi hayatımı düzene koymam mı lazım, aileme mi bakmam lazım? Ne yapacağımı şaşırıyorum. O kadar boktan bir, ay özür dilerim. Kötü bir ekonomi ekonominin içindeyiz. Yani bilmiyorum, test kitabı alacak paramız yok. Belediyenin beleş kurslarına yazılıyorum ben test kitabı alabilmek için. İki gün sonra kursu bırakıp kendim çalışmaya çalışıyorum. Çünkü kursa gidecek zamanım da yok. Ders çalışacak zamanım da yok. Çalışmam gerekiyor bir yandan, para cebimde para olması için. Ben her gün beş lirayla dışarı çıkıyorum. on lira yol parası. İki tane çay içiyorum şurada, evime gidiyorum tekrar. Spor yapıyorum. Yeterli besin almaya param yok. Hiçbir şeye param yok yani, gayet kötü ekonomi.
Neden böyle oldu peki sence?
Neden böyle oldu? Ya halkımızın yanlış seçimleri yüzünden böyle oldu. İlk başta halkımız suçlu biraz da bu konuda. Çünkü yanlış adamı seçtiler yirmi yıl boyunca. yirmi yıl boyunca yanlış adamı seçtiler, yanlış adama oy verdiler. Geçmişe bakarak bugünümüzü mahvettiler bir nevi. O yüzden böyle oldu yani. Ee, başımızdaki insanlar da bize dalga geçer gibi seçim aldıkları için, e, seçim yaptıkları için daha doğrusu bu hale geldik. Çünkü adam hani benzine zam yapıyor. İki gün sonra dalga geçer gibi işte ekonomi çok iyi diyebiliyor. Halkımız da bunu alkışlayabiliyor. Öyle komik bir durumdayız artık yani. Kimse kimseye bir şey demiyor. Yenilen pehlivan görüşe doymazmış diye bir laf var. Bizi yendikçe biz tekrar istiyoruz, tekrar istiyoruz, tekrar istiyoruz. Başka hiçbir şey yaptığımız da yok. Ne çıkıp bir şey diyebiliyoruz çünkü dışarı çıkıp protesto yapsak içeri alıyorlar. Bir şey söylesek internette takipçin fark etmez içeri atıyorlar. Hani konuşmamıza da izin yok. Bir işte sizin gibi kanallar konuşmamıza izin veriyor. Haber kanalları da yanlı.
Ülkede hukuk yok, adalet yok, hukuk yok.
Hukuk falan kalmamış abi. Daha geçen gün Porçay diye bir adamı parodi yaptığı için içeri attılar. dört yıl iki aylık.
Az önce bir tane amca bana e, sen provokatörlük yapıyorsun falan demişti de o yüzden burada kavga etmeye çalışan insanlar oldu. O beni suçlu buldu.
O kalabalığı gördüm, şuradaydı değil mi? Evet. Ya derler abi. <laughs>
Ben yapıyormuşum ortalığı birbirine ben karıştırıyormuşum. Yani bunu sorduğum için insanlara geçinebiliyor musunuz diye sorduğum için.
Ya bunu aslında T V kanallarına demeleri lazım. Çünkü yanlı haber yapıyorlar ve onlar yüzünden aslında insanlar birbirine düşüyor. Çünkü bir, bir kesim var, T V'den başka hiçbir şey izlemiyor. Televizyondan başka hiçbir şey izlemiyor. İnternetten haberleri bile yok. O yüzden o oradan gördükleriyle yani gençlere saygısızlık yapabiliyorlar. Şimdi saygı istiyorlar ama gençlere de aynı zamanda saygısızlık yapıyorlar. Siz bilmezseniz cahilsiniz diyorlar. Sadece televizyondan izledikleri için, T V haber kanalları yüzünden. Aslında en büyük provokatörlüğü T V haber kanalları yapıyor. Baktığımızda.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Siz nasıl rahat geçiniyor musunuz?
Vallahi memnun değilim. yetmiş yaşındayım, böyle bir düzen görmedim. Böyle ülke sömürülmedi yani. Bu ülkeyi bu duruma getirmedi.
Neden böyle olduk?
Yazık bu gençlere, yazık. Yazık, günah. Din altında ülkeyi sömürdü götürdüler. Nasıl milleti kandırdı, nasıl bu insanları kandırdı, bu ülkeyi bu duruma nasıl getirdiler? Hayret ediyorum.
Siz vermiş miydiniz hiç oy bu iktidara?
Ben iki sefer verdim. İki sefer verdim. O zaman demek ki biz biz kandırıyordu. Müslüman diye verdik oyumuzu. Eğer ki adam Müslüman değil mi? Dinsiz, imansızmış. Yani bu ülkeyi bu duruma getirmeyecekti. Kendi menfaatleri için bu ülkeyi bu duruma getirmeyeceklerdi yani. Yani yetmiş yaşındayım, o kadar iktidarlar gördüm, böyle dinsiz, imansız bir adam görmedim. Bu kadar söylerim. Yazık günah bu gençlere. Bu ülkeye yazık günah oldu. Bu ülkeye yazık günah oldu.
Ülkeye bırak, ben yarın ne yiyeceğim?
İşte ben diyorum oğlum. Oğlum ben bizim biz ben ben günüm geldi. Ben bunda on beş sene önce bir emekli maaşla yedi çeyrek altın aldım. Şimdi iki tane alamıyorum. Evi geçindiremiyorum. Peynir yiyemiyorum. Et yiyemiyorum. Hiçbir şey alamıyorum. Yazık günah bize yani.